OBP nedir? OBP Orta Öğretim Başarı Puanı ifadesinin kısaltması. OBP 6, 7 ve 8. sınıf puanlarının ortalaması sonucunda oluşturulur. Yani ortaokul diploma notu ortalamasıdır da diyebiliriz. OBP öğrenciler lgs ile bir okula yerleşemezse adrese dayalı, yani mahallenizde bulunan bir okula yerleştirilirken, tercih yaparken kullanılır. OBP nasıl oluşur? OBP okulda yapılan yazılı sınavların, verilen sözlülerin ortalamasıyla oluşturulur. 5. sınıf buna dahil değildir. Bunu ifade edeyim. 5. sınıfı Milli Eğitim ilkokuldan ortaokula bir geçiş olarak gördüğünden dolayı OBP'ye dahil etmiyor şu anlık. Fakat gelecekte bu değişebilir, belli olmaz. O yüzden 5'ler ortalamalarını yüksek tutabilmek için yine gayret etmeliler, gevşek olmamalılar yazılılarda. OBP'de eğer lgs ile bir okula yerleşemedik, 6, 7 ve 8. sınıf ortalamamızla öğrencilerin %85'inin tercih ettiği kısım burası. Bu ortalamayla adresimize yakın bir Anadolu Lisesi'ni, İmam Hatip Lisesi'ni, bir meslek lisesini tercih ediyoruz. Ortalaması yüksek olan öğrenci o okula yerleşiyor, o okulu kazanıyor. Bir de LGS'de puan eşitliği durumunda lgs puanları aynı olduğu zaman ne yapılıyor? OBP'ye bakılıyor. OBP'ler de eşit, ne yapılıyor? Bu sefer 8. sınıfın OBP'sine bakılıyor. 8 de eşitse 7'ye, o da eşitse 6'ya şeklinde gidiyor. Daha sonra yaşa bakılıyor, devamsızlığa bakılıyor gibi. O nedenle orta öğretim başarı puanı dediğimiz OBP'yi yüksek tutabilmek için yazılı sınavlara özenle, düzenli bir şekilde çalışmamız çok çok önemli.